Türkiye, Azerbaycan'da düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'na en yoğun katılım sağlayan ülke oldu. İklim eylemi için finans arayışlarının gündeme taşındığı konferansta Cumhurbaşkanlığı kabinesinden çok sayıda bakan yer aldı. İki stand kuran Türkiye, ziyaretçilere ayrıca çevre duyarlılığı konusunda yürütülen proje ve çalışmalarını anlattı.
Liderler bir araya getirdi, iklim eylemi için irade gösterilmesi istendi. Paris Antlaşması'yla verilen taahhüt ve hedefler yeniden gündeme alındı. Azerbaycan'ın ev sahipliğinde düzenlenen COP yirmi dokuzda iklim finansmanının nasıl oluşturulacağı, hangi ülkelerin sorumluluk alacağı ve ne kadar bütçe ayrılacağı konuları görüşmelerin merkezindeydi. Türkiye, konferansın son gününe kadar en geniş katılım gösteren ülke oldu.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, hanımefendiyle birlikte bu süreçte sekiz bakanımız e, dahil oldu ve oturumlarda e, Türkiye'nin e, çalışmalarını ve bu alandaki politikalara e, katkılarımızı sunduk. Aynı şekilde işin yargı boyutu bağlamında da Cumhuriyet Başsavcımız bir heyetle katıldı. E, milletvekillerimiz, tüm çevre komisyonu e, üyelerimiz, dostluk grubumuz katıldı. on bakan yardımcımız bu süreç içerisinde e, çalışmalarımız hakkında bilgi verdiler. yedi Büyükşehir Belediye Başkanımız burada kendi projelerini ve Türkiye'nin bu alandaki çalışmalarını anlattılar.
Türkiye, COP yirmi dokuz alanında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile İletişim Başkanlığı tarafından sıfır atık temalı standlarda organizasyona katkı sundu.
Türk pavilyonumuzda altmışa yakın etkinlik oldu. Bu etkinliklerin içerisinde milletvekillerimizden, bakanlarımızdan, işte S T K'larımızdan, yerel yönetimlerimizden, üniversitelerimizden hemen hemen tüm kamuyu temsil eden bütün sektörlerimizden burada yan etkinlik düzenledik.
COP yirmi dokuza yüz doksan altı ülkeden yetmiş beş bin delege katıldı.